Evet arkadaşlar, bugün sizin için armut reçeli yapacağım. Hemen malzemelerime geçiyorum. 1 bardak suyum var, 3 su bardağı şekerim var, 1 kilo da armutum var. Şimdi hemen yapılışına geçiyorum. Şimdi armutlarımın kabuklarını soyuyorum. Ben bu şekilde küçük küçük doğruyorum. Siz isteğe bağlı olarak bunu daha büyük doğrayabilir veya daha da küçültebilirsiniz. Evet, şimdi armutlarımı bu şekilde doğradım. Şöyle göstereyim sizin için yakından. Şimdi 3 su bardağı şekerimi ekliyorum. Şekerini ekledikten sonra 3 saat şekeri iyice emmesi için bekleteceğim armutlarımı. Şöyle 3 su bardağı şekerimi ekledim. Şimdi 3-4 adet karanfil ekliyorum. Bu isteğe bağlı. Eğer karanfil seviyorsanız ekleyebilirsiniz. İyice şekeri emmesini bekleyeceğim 3-4 saat. Şimdi artık tam 3 saat bekledim. Bayağı bir şekerini emmiş armutlarım. Şöyle iyice harmanlayıp reçelimi artık ocağa verebilirim. Şimdi ocağımın altını yakıp tenceremi koydum. Tüm armutlarımı ekliyorum şekeriyle birlikte. 1 su bardağı suyunu ekliyorum. Şimdi 2 saat armutlarımı bu şekilde kısık ateşte güzelce pişireceğim. Ama sürekli kontrol etmeyi unutmayın. Kısık ateşte kalmalı mutlaka.
Arkadaşlar, reçelimi yaklaşık 1,5 saat kaynattım. Gördüğünüz gibi koyulaşmaya başladı ve çok hoş bir rengi oldu. Çünkü içine karanfil attım. Rengi böyle pembemsi, çok açık tonda, çok güzel, hoş bir rengi oldu. Gördüğünüz gibi bir yarım saat 40 dakika daha kaynatacağım.
Evet arkadaşlar, artık reçelim pişti. Şöyle sizin için kıvamını göstereyim. Şöyle gerçekten harika gözüküyor. Çok az tadım yapacağım sizin için. Gerçekten efsane olmuş. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.